Hadi bulmaca yüz seksen sekiz. Haftanın rekoru kaç? iki yüz yirmi dört. Tamam, yüz seksen sekize bir kırk beş tane falan daha eklersem tamam bu iş. Ya uzun çubuk. Oyun başı bak normalde dördün yarısı da durmuyor diye biliyorum ama uzun çubuk oyun başı duruyor ama çok gereksiz. Yine de olmaz. Bir sonrakine büyük geliyor çünkü. Bunu böyle oynayalım. Rezalet. Yani şu soldakilerle ne yapabiliriz yani? Sol ne şimdi? Sol laf olsun diye solu verdi bize ya. Ee, tamam hadi güzel bir şeyler. Allah Allah. Uzun çubukla sağı solu genişletirim. Tamam buradan oynarız ya. Buradan oynanır. İlk önce bir solu genişletelim. Güzel. Tamam. Bunları sağa genişletelim. Tamam buradan oynarız bu oyunu. Bu oyunu buradan oynarız. Tamam. Şunu bir araya sıkıştıralım. Buraya bir uzun çubuk daha gider. Mükemmel oldu bu arada var ya. Bu mükemmel oldu. Buraya bir uzun çubuk daha. Şundan. T'ye gider buraya. Buna çok yatırım yaptık. Buraya oynayacağız artık. Buraya çok yatırım yaptım. Şuraya bir uzun çubuk. Bak buraya da çalıştık az önce. Sıkışır mı? Sıkışır mı? Bence sıkıştı bile buraya. İşte bu.
Güzel. Ben niye böyle bir şey yaptım var ya, riske girdik durduk yere ya. Sıfır. Güzel. Şu an iyi gidiyoruz. L. Bu buranın. Bu buranın. Net buranın bu. Buraya yatırım yapacağız. Bir L daha atacağız buraya şöyle. Güzel. Buraya bu. Buraya bir de uzun çubuk yine sıkıştırıyoruz. Bu iş tamam. L sağ tarafa. Aynen bu buraya. Bunu buraya atarız. Buraya bir daha uzun çubuk yaptık mıydı? Orada tamamdır. Çok kötü geldi be taşlar. Tamam. L sağ sola bakıyorum. Eyvah! Oh! Bir durmaz gibi hissettirdi ama durdu. Peki onun üstüne şu durur mu? Hiç risk etmeyeyim ya. Durmayabilir. Bunu yine sağa. Bu buraya, buraya iyi yatırım yaptım. Bu buraya. Bu şuraya. Bu buraya. Buraya bir uzun çubuk daha yakışır. Sıkıştıralım yine şunu. Yani fazla işler yolunda gidiyor gibi değil mi? İşler fazla yolunda gibi. Aa! <laughs> Bak gene satıyorduk ha. Ee, bunu sağ tarafa. Sağ tarafa yakışır. Düşmez, bana güvenin. Buraya. Uzun çubuk sağ düşmez. Sağ töbe düşmez ya. Sağ yıkılmaz. Bunu buraya atalım. Uzun çubuk. Uzun çubuk yine sola. Bak burada bir alan oluştu buna. Bunu niye böyle yaptık? Harcamak istemiyorum yıldırımı buna.
L'nin yeri belli. Bunun yeri belli. Bunun yeri yine bura. Şimdi riskli bir şey deneyeceğim. Riskli ama çılgınca. Dur bakayım. İnanılır gibi değil. Şuna bakar mısınız? Bu da düşmez. Bu oraya olmaz. Bu ne alaka? Kare geliyor diğer tarafa. Tamam. Bu yine düşmez. Bak bana güvenin. Oraya böyle umut vermiyor gibi ama oradan tövbe imkanı yok. Ama yine de orayı zorlamayalım bence. Sola bir uzun çubuk bekliyorum. Orayı çok zorlamayacağım. <laughs> Hmm. dört. Hmm. Tamam. Hadi uzun çubuk kurtar bize. Güzel. Olaya bak şimdi. Bak havadan, havadan alan oluşturduk kendimize. Bir de şuraya yapıyorum. Bir uzun çubuk daha. İmkanı yok düşmez. İmkanı yok. L. Bu da düşmez. Bu da düşmez. O düşebilir de. Ama çok erken gitti yıldırımım. Şu an bir hata yaparsak mahvolduk. Biraz garanti oynayacağım. Hata şeyim gidene kadar. Eyvah. Hatalar gelmeye başladı.
Sağa sola biraz Sağa sola biraz destekle. Nasıl yapalım oraları? Z. Bu olur, bu olur, bu olur. Burayı sağlamlaştırdı, o güzel oldu. Ah! Kare. Uzun çubuk bizi kurtarır lütfen. Uzun çubuk. Uzun çubuk bizi kurtarır. Güzel, bu biraz daha nefes aldırtacak bize. Ah! Ulan hata yapmasam üstüne çıktım, geri düştüm, gördünüz mü? Üstüne çıktım, geri düştüm ya. Ulan ya, yüz doksan biri gördük değil mi biz? Ulan kaşınmasam direkt lazere kendim vursam geçtim ya. Allah Allah. Canımız sıkıldı durduk yere ya. Evet, yani bir puanla geçmek bizim için geçmek değildi. Biraz farkı açalım dedik.